Kovid on dokuz aşıları, özellikle canlı aşı dediğimiz m R N A aşıları kısırlık yapar mı? Hemen söyleyeyim, bu aşılar kısırlık yapmaz. Hatta bazı çalışmalara göre aşı olan kadınlarda istatistiki olarak anlamlı olmasa da devam eden gebelik oranları daha fazla izlenmiştir. Peki erkeklerde durum nasıl? Kovid on dokuz enfeksiyonunun erkeklerde genel sağlığı ve üreme sağlığını kadınlara göre daha fazla etkilediğini biliyoruz. Erkeklerde enfeksiyon sperm parametrelerine yansıyabilir ve daha ciddi seyredebilmektedir. Bununla ilgili çalışmalar literatürde mevcuttur. Ancak bunların geçici etki olduğu da bilinmektedir. Şöyle bir soru akla gelebilir. O zaman enfeksiyon sonrası erkeklere sperm testi yapalım mı? Bu bozulmuş parametrelerin geçici olduğunun gözlenmesi nedeniyle Kovid on dokuz enfeksiyonu geçiren erkeklerde enfeksiyon veya aşı sonrası sperm testi ile kontrol önermemekteyiz. Peki aşı adet düzensizliği yapar mı? Böyle bir bilgi var. Ancak adet düzensizliğinin strese bağlı olarak mı, aşı nedenli mi olduğu henüz bilinmemektedir.